Efendim kafir olurdu ama din, bu dinin filan meselesi aklıma ermiyor dese elbette bir lideri cevabı şafi olur. Fakat onu aramıyor. Toptan cevabı veriyor. Efendim, e, bu küfür istikbaridir. Onun ıslahı yok ki. Bunlar da o nev'den. Kâlel mele'üllezîne istekberû min kavmihi lillezîne istud'ifû. İstizaf eden, zayıf görenlere dediler. Limen âmene minhum, Salih Aleyhisselam'a iman edenlere dediler ki اَتَعْلَمُونَ اَنَّ صَالِحًا مُرْسَلٌ مِنْ رَبِّهِ. اَتَعْلَمُونَ biz biliyor musunuz siz? Enne salihan murselun min rabbihi. Salih Rabbinden size peygamber gönderdiğini inanmıyor, inanıyor musunuz? İstihza ediyorlar. Kalu, iman edenler dediler, evet, inna bima ursile bihi müminun. Biz Salih Aleyhisselam'a gönderilen ahkam-ı ilahiye iman ettik. Kâlellezîne istekberû, bu sefer o müstekbir olan, mütekebbir olanlar, küfrü istikbari sahibi olanlar dediler. İnna billezî âmentum bihi kafirun. Sizin iman ettiğinize biz de inkar ediyoruz, küfrediyoruz dediler. Netice feakarun nâkate, deveyi kestiler. Ve atev an emri rabbihim, Rabbinin emrine isyan ettiler. Ve kâlû ya Salihu i'tinâ bimâ te'idunâ in kunte minel murselîn. Ey Salih, senin vaad ettiğin azabı gelsin, işte öldürdük deveyi. فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَ. O anda reçfe, zelzele-i şedide diyor. Tuttu onları. فَأَصْبَحُوا ف۪ي دَارِهِمْ جَاسِمِينَ. Evlerinde casim, barikîne aler-rekbi, diz üzerinde olarak cehenneme gittiler evlerinde. فَتَوَلَّا عَنْهُمْ. Salih Aleyhisselam arkayı çevirdi onlara. Ve kâle ya kavmi, ey benim kavmim, mütehassiren, malum ya bunlar peygamberdir. Rahmetleri Allah'tan rahmet sıfatıyla mütehassısdırlar. Ee, böyle gördüler mi kalplerindeki rahmette heyecana gelir. Mütehassiren dedi ya kavm, ey benim kavmim, lekad eblagtukum risalati Rabbi, risalete Rabbi. Ben Rabbimin risaletini, emrini size tebliğ ettim. Ve nasahtu lekum, sizi nasihat ettim. Velakin la tuhibbûnen nasihin. Ama siz nasihat edenleri sevmiyorsunuz.
Şimdi Resul-i Ekrem de aynen Bedir vakasında yetmiş kişi o küfrün büyüklerinden söylediler. O zaman mütehassiren aynen bu ayeti okudu. Ya kavmi lekad eblagtukum risalete rabbi ve nasahtu lekum velakin la tuhibbûnen nasihin. Siz nasihat edenleri sevmiyorsunuz. Ben Allah'ın nasihatini size söyledim ama fayda vermedim. O mevzu bitti. Ve Lut'an, yani uzkur Lut'an. Ey Habibim Lut Aleyhisselam'ın ahvalini de ümmetine bildir, ibret alsınlar. İz kâle li kavmihi, Lut Aleyhisselam kavmine dedi. Lut İbrahim Aleyhisselam'ın kardeşinin oğludur. Tabi evvela İbrahim Aleyhisselam peygamber, bu zaten Resul-i Ekrem'den sonra İbrahim Aleyhisselam'dan büyük bir peygamber yok. Öyle azim peygamberdir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra İbrahim geliyor. Lut onun, onun yanında yetişti ve peygamber oldu. Sodom'a gönderdi Lut'u, kendisi de Şam'a değildir de Filistin'de kaldı. Kâle li kavmihi etetûnel fâhişete. Onlar icat ettiler erkeklerin erkeklerle beraber bulunmasını. Lut aleyhisselam nasihat etti, dedi. Etetûnel fâhişete. Bu fahişeyi siz yapıyorsunuz. Mâ sebekakum biha min ahadin minel âlemîn. Alemde sizi sevk etmedi kimse böyle. Sizden evvel hiçbir kavimde bu zuhur etmemiştir. Tefsir diyor ki bu fiil Lut Aleyhisselam'ın kavminde ve bu ümmetin de bizim bu ümmetin de fısakalarında görünmüştür, başka bir yerde görünmüştür. İnnekum letâtûner ricâle şehveten min dûnin nisâ. İnnekum sizler letâtûner ricâle şehveten, ricali, erkekleri şehvet yerini ittihaz ediyorsunuz min dûnin nisâ. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın hanımları halk etmiş bu iş için. Bel entum kavmun musrifûn. Belki siz müsrif, mütecavizûnel hadde, mütecavizûnel halale ilel haram. Müsrifsiniz, halali bırakıp da harama gidersiniz. Böyle nasihat etti. Aldığı cevaba bak. Ve mâ kâne cevâbe kavmihi. Onun kavmi verdiği cevap bir cevap olmadı. Yani şafi bir cevap vermediler. Nasıl ki bugün bir herhangi bir Asgari olmayan birisiyle konuşsan da nihayet bir siyasete veya bir dayağa veya bir sert şeye gider, başka bir cevap vermiyor. Onlar da aynı muameleyi yaptılar Lut Aleyhisselam'a karşı. Lut Aleyhisselam diyor ki bu insanlar da sizden başka zuhur etmedi. Ve Allahu Teala böyle halk etmedi. Niçin bunu yapıyorsunuz? Cevap aynı suala karşı değil, kendilerine göre cevap verdiler. Dediler ve mâ kâne cevâbe kavmihi, kavmin verdiği cevap illa en kâlû ahricuhum min karyetikum. Bunları köyünüzden çıkarınız, şehrinizden. Halbuki cevap olmayacaktı. Cevap mutabık, suale mutabık bir cevap olacaktı. Evet ya. Ehricuhum min karyetikum Südum diye evvel Bahri Lut'un yerinde Südum şehri vardı. Kariyenizden çıkarınız innehum unasun yetetahherun. Sanki temizlik gösteriyorlar bize. Onları çıkarınız. Hulası iman etmediler. Peygamberine isyan ettiler. Kahr-ı gazaba nail oldular. Ey bu ümmette, bu peygamberlere isyan eden ümmetler kahr-ı gazaba giriftar oldular. Eğer biz de Peygamberimize isyan edersek elbette akıbetimiz budur. Eğer dünyada olmazsa ahirette başımıza yine gelecektir. Buyuruyor ki فَاَنْجَيْنَاهُ وَاَهْلَهُ. Biz azim-üşşan helas ettik onu ve onun ehli iman edenlere. Efendim bu kıssa almıştır hası, fakat o biri surelerde tefsilat gelecek. Cibril-i Emin geliyor, o e, insanlar şeklinde geliyor iki meleklerle beraber. Onlar bunu gözlüyorlar, geliyorlar, davet etmek istiyorlar. Lut Aleyhisselam kavmine mani oluyor. Nihayet müteessir oluyor. Teessürün neticesinde Cibril diyor ki müteessir olma, biz peygamber melekleri bize yanaşmazlar. Evvela kanadını açıyor, gelenlerin gözleri kör olur, ondan sonra başlıyor azap. وَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا أَخْرِجُوهُمْ. Onları çıkarınız diyor. Min karyetikum, memleketinizden. اِنَّهُمْ اُنَاسٌ يَتَطَهَّرُونَ. Onlar bir takım insanlardır. Temizlik satarlar, gösterirler bize. Böyle dediler. Emri ilahi zuhur etti. O, o melekler vasıtasıyla bunlar çıktılar. فَاَنْجَيْنَاهُ وَاَهْلَهُ اِلَّا امْرَأَتَهُ كَانَتْ مِنَ الْغَابِرِينَ. Lut Aleyhisselam'ı ve iman eden onun hanımı ile اِلَّا امْرَأَتَهُ كَانَتْ مِنَ الْغَابِرِينَ. O biriler bakilerden oldular, helak olanlardan oldular. Şimdi azap geldiği vakit Çok uğraştı, muvaffak olmadılar. Ondan sonra Cibril Emin dedi, biz peygamberiz. Bize bir şey yapmazlar, sen çık git. Sabaha yakın idi. Nuh Aleyhisselam ona iman eden hanımı ile kızları beraber çıktılar. Halik-i kainat, kuvvet-i kudret sahibidir. Yerin damarları birbirine yaklaştı ve bir az bir zamanda İbrahim Aleyhisselam'ın evine kadar gittiler. Yani hilas oldular burada. Yoksa mesafe, zaman çok kısa. Zaman kısaydı. فَاَنْجَيْنَاهُ وَاَهْلَهُ اِلَّا امْرَأَتَهُ كَانَتْ مِنَ الْغَابِرِينَ. Hıyanet eden hanımı da azap edenlerin içine girdi. Azap böyle geldi. وَاَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا. Biz onlara yağmur, taş yağmurları gönderdik. Emtar yağmak demektir. Metarul hacar. Nasıl oldu bu? Cibril Emin kaldırdı bunu, o şehirleri. Beş tane şehir idi. En büyük şehir Sodom idi. Kaldırdı yukarıya kadar. Hatta semavata yakın diyor. Tekrar munkalip alt üst etti. Alt üst edince bunlar indiler aşağıya. O toprağın üstündeki binaların taşları da üzerine yağmur gibi yağdılar. Ve emtarna aleyhim metaran, yani metarul hicareti. Taş yağmuruna tutuldular. Ondan sonra bu hale giriftar oldular. Fenzur keyfe kâne akıbetul mücrimin. Bakınız mücrim olanlara, Allah Resulullah'a karşı ısrar edenlerin cezası ne olur? O da bu kadardır. Ve ilâ Medyene ehâhum Şuayben. Medyen. İbrahim Aleyhisselam'ın meşhur olan evladları İsmail'dir ki Resul-i Ekrem'in ceddi sallallahu aleyhi ve sellem. İshak'dır ki Ebu'l Enbiya, Beni İsrail peygamberlerin babaları. Bunlardan başka da, başka hanımlardan birkaç tane evladı var. Birisi Medyen'dir. Medyen namındaki evladı da bugün Medyen şehri mevcuttur. Sekiz konaktır, Kahire'ye sekiz konaktır. Orada bir şehri yapmış kendi namına izafetle. Medyen şehri, Medyen kavmi. Şuayb Aleyhisselam o kavme gönderildi. Şuayb Aleyhisselam bir iki yere gönderilmiş. Bir oraya da gönderilmiş, bir de ona yakın meşelik bir yer vardı, oraya da gönderilmiştir. Şuayb Aleyhisselam hatibul enbiyadır. Hitabeti gayet latiftir. Peygamberan-ı Azam'ın emanetleri ondaydı. Musa Aleyhisselam on sene yanında bulundu ve kızıyla evlendi, gelecek kızıyla evlendi gitti. Ve ilâ Medyene ehâhum Şuayben. Biz Şuayb Aleyhisselam'ı gönderdik Medyen kabilesine.
Kâle ya kavmi ibudullâhe. O da aynen öyle dedi evvelki peygamberler gibi. Bütün peygamberler böyle demişler. Ey insanlar! Allah'tan başka bir mabud yok. Tevhid ediniz, Allah'a ibadet ediniz. İman ediniz. Onların da en fena işleri bizim şimdi zamanımızda yaptığımız gibi e, terazide çalmak, ölçekte çalmak. Hmm. Onların da işleri bu. فَاَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ. Ölçeği tamam tartınız, tamam yapınız. وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ اَشْيَاءَهُمْ. Halkın eşyalarını aldatmayınız, malını haram olarak almayınız. Hmm. Terazi doğru olsun, ölçek doğru olsun. Terazi bakkalide şeyler, tera, ölçek de harmanlarda. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Yeryüzünü küfr ile, maasiyle doldurmayınız. İslah olduktan sonra Allah peygamber gönderdi, kitap gönderdi, ıslah oldu. Şimdi siz neden bu fesadı yapıyorsunuz? Zâlikum hayrun lekum in kuntum mu'minin. İşte eğer mümin iseniz bu size hayırlı olur. Ve lâ tek'udû bi kulli sıratın. Onlar adam gönderirlerdi yollar üzerinde. Kim gelirse Şuayb'e çevirirdi. Yani bu yalancıya ne gidersin diye. Ayet nazil olmuştur da ve lâ tek'udû bi kulli sıratın, yol üzerine adamları oturtturmayın. Tu'idûne ve tesuddûne an sebilillah. Onları tehdit edip de yoldan çevirmek için. Men amene bihi ve tebğûneha iveca. Ona iman edenleri men etmeyiniz. Ve tebğûneha iveca, eğri büğrü talep etmek. Allah diyor ama eğri büğrü talep ediyor. Allah diyor ama Musa'yı, İsa'yı isnat ediyor. Allah diyor ama Uzeyr'i isnat ediyor. وَذْكُرُوا اِذْ كُنْتُمْ قَلِيلًا فَكَسَّرَكُمْ. Hatırlayınız siz bir zaman az bir kavmidiniz. Allah Celle Celaluhu lütfu kerem etti, sizi çoğalttı. وَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ. Bakınız ki Allah müfsidlerin sonunu nereye vardırır? Sizden evvel olan Lut kavmine bakınız, Ad kavmine bakınız, Nuh kavmine bakınız. Bunlar ifsad ettiler de netice nereye vardı? İbret alınız. Ve in kâne tâifetun minkum âmenû billezî ursiltu bihi. Sizlerden ey insanlar, bir taife benimle, benimle gönderilen ahkam-ı ilahiyeye iman ederse, etmiş ise ve taifetun lem yu'minu, bir taife de iman etmemişse, Resul-i Ekrem'e bu tesellidir.
Fesbiru hatta yahkumallahu beynena. Sabrediniz, Allah aranızda hakem olur. Muhak olanı cennete, muhak olmayan olanı da cehenneme götürür. Ve huve hayrul hakimin. Hakimlerin hayırlısı odur. Yani Halik-i kainat Habibine diyor ki ey Habibim
Azim ve bellega resuluhun nebiyyül kerim ve nahnu ala zâlike mineşşâhidîneşşâkirîn. Allahümme erhamna bil Kur'anil azim ve ec'alhu lena imamen ve nuran ve huden ve rahmeten ya Rabbel alemin. Allahümme zekkirna minhu ma nesînâ ve allimna minhu ma cehilnâ وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى الله على
müteessir olma. İman eden etmiş. İman etmeyenlerden de müteessir olma. Çünkü Allah yakında hükmünü izhar eder.